Çoyun üç bin beş yüz megawatt solar enerji tarlaları kuracağız söylemi gerçek değildir.
Değil ha.
Kuramazsınız. Kuramazsınız çünkü e, işte elektrikte anlamayınca en azından bir müsteşarınız elektrikten zerre kadar anlayan birisi olmazsa, danışmanlarınız e, kapasiteli insanlar olmazsa, al ya dünya kadar yetişmiş insanınız vardır elektrik konusunda. Elektrik Mühendisleri Odası'ndan yardım al. Ben e, Türkiye Cumhuriyeti ile Enterconnecte ile birlikte alım garantisi olmazsa e, yüklenebildiğim kadar yüklenirsem eğer güneş panellerine ne kadarlık bir kurulum yapabilirim? Şebekem bana e, nereye kadar izin verir?
Ne kadar da izin verir?
Ama bu şebeke izin vermezse kaç paralık bir maliyete ihtiyacım vardır benim? Örneğin manuel tap ayarı olan trafoları değiştirirsem bu benim e, yenilenebilir enerji konusunda yapacağım yatırımları artırmama vesile olabilir mi? Otur bir bununla ilgili bir çalışma yap. Hiçbir şey yok. Bol keseden sallıyorlar. üç bin beş yüz megawattlık e, yenilenebilir enerji kurup Türkiye'ye satacakmış. E Türkiye kaçtan alıyor yenilenebilir enerji biliyor musunuz? otuz kuruş.
otuz kuruş. <laughs>
Yani ben Türkiye'den <laughs> dört liraya elektrik alacağım.
otuz kuruşa satacak geri.
dört liraya otuz kuruşa geri mi satacağım yani? İnanılır gibi değil yani. atmış oldukları imza...
Bunları bilmiyorlar sana ya.
Bil, e, şimdi söylediğimiz zaman aslında e, fark ediyorlar ama bir duruş sergilemişler. Yani nasıl e, dün e, bir oylama yapıldı. Acı bir oylama yapıldı. Ve birileri ille böyle e, armut toplarmış gibi ellerini kaldırdı. Ben de buradayım, ben de buradayım, beni de görün e, dermiş gibi birilerinin safı maalesef bir yerlerde olmak durumunda oluyor ki e, bunları görmezlikten, anlamamazlıktan e, gelebiliyorlar.
Geliyorlar.